Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz? Sohbet ediyoruz.
Diyoruz.
Yanımda kim var? Deha!
Allah!
<laughs> Deha var yanında ve ne yapıyor? <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın ve alttaki bildirimleri açmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Like patlaması. 1000 tane.
Sohbet edeceğiz. Arkadaşlar ben burada basketbol oynayayım. Cats'te, Süper Cats'te benim adım. Sizinle Süper Cats'i oğlum dur lan. Çok yoruldum arkadaşlar. Dışarı çıktım. 100 tane koşa gittim. Ah, bir gidiyorum. Al şunu yük taşı. Al şunu. Yoruldum arkadaşlar. Süper Cats'te benim adım Jolette 37. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Herkes ses yapıyor ya. Bir video çekemiyoruz arkadaş. Bunun adı da benim Jolette 37 hack, bütün harfleri küçük 37. DH'ninki de Butler Atre Carson B büyük Carson'un C'si büyük Butler Atre Carson. Bugün sizinle birazcık ne yapalım dedik? Telefon oynayalım dedik.
Oyun.
Gösterelim dedik. Yapacağız. Evet arkadaşlar, ben gireceğim. Bir kez daha söylüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Alttaki bildirimleri açmayı unutmayın. Ve like patlaması.
Arkadaşlar bakın Eksen. Gördünüz mü?
Eksen var arkadaşlar. Biraz eksen tanıtsana. Biraz eksen tanıt. Ben böyle gidiyorum.
Eksende 1, 2, 3, 4 böyle videolar var. Eski bölümleri onları.
Arkadaşlar yalnız eksen yalnız Fenerbahçe yapmış ha ekseni söyleyeyim. Babam söyledi. Hadi söyle.
Eksende 1. 2. 3. böyle bölümlerin hepsini izleyin ve sonuna gelince Kral Şakir Mikrop Avcılarını izleyebileceksiniz. Onu like atın ve izleyin. Ücretsiz 7 gün.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir reklam yaptı ya.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi ben Brawl Stars giriyorum. Arkadaşlar bu Brawl Stars'ta bugün güncelleme geldi.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bir de O da şey yapmamış.
Görev kasacağız.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi dükkan değişti. Arkadaşlar dur biraz sesini kısalım. Arkadaşlar bunun şeyi değişti. Dükkan değişti. Gördüğünüz bir dakika. Şöyle.
Görev kasacağız.
Arkadaşlar yeni şey, bu da ücretsiz kutu var. Ama onu sizlerle açacağım.
Bir saattir açmayalım.
Ama daha şey dur. Aa, arkadaşlar biz de Orhan Tunçer gibi biz de açıyoruz. Açtım ya, yapalım mı? Şaka lan şaka. Oğlum Orhan değerlendi. Orhan Tunçer gibi bize ya yapalım mı? Açıyoruz, açtık. Açıyoruz. Açıyoruz.
Aç.
Açmadık. Açtık. <laughs> Bir şey çıkmadı.
Açalım.
Bir şey çıkmadı ya.
19 yazdı.
Çık. 19 mu çıktı?
Bir ya yan.
19. Ne yapıyorsun?
Şu
<laughs> Kaydı. Ne?
burada yanıp sönüp oluyor da kamerada.
Yok sen. Oğlum. Oğlum o kamerada olur. O kamerada olur. Tikin aksiye çıktı.
Görev. Görev.
Arkadaşlar göreve bakacağız sonra. Görevde şurada var. Görevler. Arkadaşlar şeyleri ya bir göstereyim size. Karakterleri, Deha'nın karakterleri. Bir de annesinin telefonunda da var. Onlara göre ve benim hesabımı da göstereceğim.
Ama onu sildik.
Şimdi. Arkadaşlar.
Bir ki beraber oynayabiliriz.
Tik. Yok o şey var. Arkadaşlar bugün bu videodan sonra belki oyun videosu çekebiliriz de hala.
Evet.
Ama yalnız çıkamayız çünkü bugün bize kalacağı için annesi babası telefonu gidecek. Sadece ben çekebilirim. DH ile beni izleyecek. DH ile birlikte oynayacağız hem de.
2 gün daha var.
Aynen. Perşembe Cuma günü hep bir video çekeceğiz bol bol.
Hem 2 günde sen kalacaksın benim evimde.
Aynen. Cumartesi pazar pazartesi. Ay cumartesi pazar pazartesi akşama kadar yapacağım. İşte arkadaşlar tam boş ve Tick, Surge, Poco, Jessie, Bull, Nita, Barley, Edgar, Shelly, Rosa, El Primo, Colt, Pam, Carl, Bibi, Bea, Brock, Dynamike, Jackie, Penny, Bo ve son olarak Rico.
Evet arkadaşlar, şimdi ben kendi hesabımı göstereyim. Arkadaşlar benim arkadaşım Bahat'ın klanına katılmayı unutmayın. Gösteriyorum şöyle. Kral Dinamit adı. Adı Kral Dinamit. Göstereyim. Bu şeye katılmayı unutmayın. Kral Dinamit. Ters gösteriyordu. Şöyle göstereyim. Durun. Heh. Kral Dinamit. Şimdi ben kendi hesabımı göstereyim. Benim ilk tane hesabım var. Değil mi?
Evet.
Hem soru işaretli hem de Tomar 753. İşte böyle Tomar 753. Benim hesabım bu Crow, Colt, 8 bit, Rosa, Jackie, Darryl, Poco, Shelly, Emz, Piper, Piper, ne adın?
Emz,
Piper. Oğlum ya. Emz, Brock, Jessie, Nita, El Primo, Bull, Bibi, Gale, Dynamike, Pam, Nani. Ah. Şimdi arkadaşlar ya çok gıcıkça hep oluyor bu telefonda bu. Bir saattir telefon açmaya uğraşıyoruz. Nani, Penny, Rico, Frank, Barley, Mortis, Edgar, Carl ve Sprout. Bir tane daha var. Tara 10 seviye. Benim Crow'um da 10 seviye. 10 seviye olacak. Shelly, Bull, Poco, Rosa, Brock, Carl, Daryl, Colt, Barley, El Primo, Nita, Gene, Nani, Jackie, Rico, Jessie, Bull, Penny, Tick, Dynamike, 8 bit, Pam ve Edgar. Benim bir tane daha hesabım vardı Byron diye. Ama onu sildim. Onu artık gittim. Bibim vardı. Edgar'ım vardı. El Primo, Shelly, Nani, Bull, Colt, Rosa, Poco, Nita, Barley, Bull, Dynamike, Brock, Penny ve Jessie. Arkadaşlar şuradan çık. Evet arkadaşlar, şeyin kulübüne gidiyoruz işte arkadaşlar. Kral Giremedim. Şuna gireceğiz ama giremiyoruz. Yani ya çok kayıyor bu da. Evet arkadaşlar. Bu da şey. Nerede o? <laughs> Arkadaşlar hep kayıyor bu da. Bu da DH'nın eski hesabı. Shelly, Rosa, Gale, El Primo, Bu, Pam, 8 Bit Bull, Emz, Dynamike, Rico, Poco, Brock, Jackie, Daryl, Barley, Colt, Nita, B, Mortis, Frank, Carl, Jesse, Penny, Mr. P, Tick, Edgar, Surge ve Amber. Bunu göstereyim şimdi arkadaşlar ben acaba hangi oyuna gidiyorum acaba? Super Cat! Oyuna gireceğim. Şu an ben çok eğleniyorum. Siz de eğlendiyseniz yani bu da benim işimdir. Şu an ya sen konuş ya, hiç, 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 hiç konuşmuyorsun sen de. Konuşun ben.
Ne konuşsam bilmiyorum.
Aa arkadaşlar, burada bir tane kutu var.
Açıyoruz.
Ana ben sana <laughs> ben açmışım. Arkadaşlar bu şeyin arkadaşlar bu da K'de vaktim çok az olduğu için ben kısaca geçeceğim. Bu Super Cats Brawl bir çakması ama çok güzel oyun. Size yüklemenizi tavsiye ediyorum.
Hesaplaşma çok güzel.
Aynen. Onu zaten bir sonraki videoda çekeceğim. Değil mi Deha?
Aynen.
Şey var. Colt var. Benim hesabımı sonra size göstereceğim.
Kostümleri de var.
Colt var. Shelly. Bir de bunun kostümü var arkadaşlar. Bende de var ama göstereceğim. Bull ve Nita. Bunlardan arkadaşlar benim şeyim var güzel. Ama arkadaşlar böyle adı Butler Carson. Arkadaşlar şöyle Butler arkadaşlar bu B büyük Butler alt Carson C de büyük ve böyle arkadaşlar işte böyle, neyse işte böyle güzel oyunları size yüklemenizi tavsiye ediyorum.